Merhaba, ben Ankara Otomotiv Fiat Bayi Satış Danışmanı Kıvılcım Gürcan. Bugün sizlere bir altı dizel motor seçeneğine sahip yüz otuz beygir, üç yüz yirmi Newton metre tork, altı ileri otomatik Egea Sedan Lounge paketimizi tanıtıyor olacağım. Öncelikle aracımıza dışarıdan baktığımız zaman göz alıcı on yedi inç elmas kesim jantlarımızı görebiliyoruz. Tabii ki aracımızın tek göz alıcı özelliği bu değil. Parlak ön panjur, ön ve arka imza led farlar, krom kapı kolları ve krom bagaj çıtası detayları da dikkat çekmektedir. Günlük kullanımınızda konfor odaklı çözümler sunan anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliği aracınızın içerisine çok daha rahat bir şekilde erişmenizi sağlamaktadır. Konfor odaklı çözümlerimiz bununla da sınırlı kalmıyor. Çünkü aracımızın iç kısmında bulunan on inç multimedya ekranı ve bununla beraber eklenen kablosuz Apple CarPlay, kablosuz şarj, yedi inç renkli gösterge paneli, yağmur ve karanlık sensörü, hız sabitleme sistemi, otomatik klima siz değerli müşterilerimize Lounge paketle birlikte sunulmaktadır. Bunun yanı sıra sizlerin de bildiği üzere ithal araçlarda yedi Temmuz, yerli araçlarda otuz bir Ağustos olarak belirlenen G S R iki B donanım kapsamında bulunan şerit takip sistemi, acil durum fren destek sistemi, trafik levha tanıma, sürücü yorgunluk ikaz sistemi Lounge paketimize eklenmiştir. Bu deneyimin bir parçası olmak isteyen siz değerli müşterilerimizi Ankara Oto Fiat Bayi Çayyolu şubemize mutlaka bekliyoruz.